Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden hep birlikteyiz. Bu ikinci videomuz olacak. Büyük ihtimalle bugün sizlerle birlikte yargı dağıtacağız. İlk videomuzda da atladığımız yere kimse gelmemişti. İkinci videoda da atladığımız yere kimse gelmiyor. Neden böyle oluyor ya? Bugün arbaletin tadını mı çıkarsak acaba? Ne diyorsunuz? Aha. Evet. İlk vuruşumuz tek atmıyormuş lan bu. Uh-oh. Al gitsin. Şunu alalım. Uh. Buradaydı abi, nerede? Nerede? Olacak başka. Ulan botlara bak. Arkadaşlar bottan başka bir şey gelmiyor ya. üç bot etti. Buraya kimse gelmedi. Aslında gelmişlerse de şimdi biz görmüyoruz. Hızlı çıktım oradan. Atlarken bir bug görmüştüm ama bir türlü yerini hatırlayamadım ya. Nerede mi? Aha yine bot. Yine bot abi. dört bot etti. Oo. Aha bot. Oy tek tek de yemiyor. Bu işin neydi lan o şarkı? Bu işin heyecanı heyecanı yok. Yok. Yok abi, çünkü bot, sadece bot. Abi tavadan kurtulak. Ama ileride fişek falan atmışlardı arkadaşlar bu arada. Onu hatırlatayım. Yani oraya doğru mu gideceğiz? Şu ilk alana doğru mu gideceğiz? Kararsızım. Şuraya bir bakasım var. Orada bir ekip olduğunu düşünüyorum. Ulan ya. Buggy yetişene kadar öldük be. Bir dakika. Şurada hemen altta mı öldük biz? Şurada. Şurada öldük. Şurada, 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 şurada. İşte burada.
Demek beni vurursunuz he, sizi gidi çakalar. Dur sesini açayım. Vardı. Öf, ödüm patladı yemin ederim, gerçek sandım. Bizde işaret fişeği de vardı karşım. Siz onu ne yaptınız ya? Hanginizin çantasında o? Almadınız mı? Burada yok. Bizde vardı işaret fişeği. Demek ki neymiş? Demek ki işaret fişeğini aldığımız yerde yere düşmüş. Dikkat diyor. Tam dikkat de neye dikkat? Bu bir. Bu iki. Bu üç. Burada çok iyi fight çıkardık. Aha geliyor gönlümün efendisi. Aa dur, A V M mermisi harcadım. Şimdi arkadaşlar bizim bir fişeğimiz olmalıydı ve burada. Ay. Al onu. Mermisini de almış. Hemen fişeğe inmiş. Aha gönlümün efendisi. Arkadaşlar full bot ilk videoda da göreceksiniz. Orada da bot vuruyoruz. Çözemedim.
<sighs> Adam almış direkt yok olmuş abi. Almış böyle yok olmuş. Alanı da buraya verdi. Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Adamları gördük arkadaşlar. Şunlara rush atacağım. İki kişiler. Pek iyi e-sporcu değil bunlar. Bunlardan olsa olsa e-sporcu olur. Nerede lan bunlar? Kaçtılar mı lan?
Bunlar rush atmış geriye. Ee bu da öldü.
Bunlar benim kuleye rush atmış he. Bak vallahi az önce gittik ya, kule diyorum. Kulübe kulübe. Bak sen şu dırrıklara. Şunu da vuracağım. Kaçar yok. Şunu bir kullanalım. At lan. A K M'si olması çok sıkıntı abi.
Ah, A K M, A K M abi, A K M.
A K M korkutuyor beni. Bana mı lan? Nerede lan bu? Abi nerede lan bu? İndik arabayla dolaşacağız dedik, onu da yapmadık. Şurada biri var, bot galiba. İkisi de yukarıda. Diyecektim, o birini aldı, ben birini aldım ve birebir kaldık. Alan dışısın dostum. Göster kendini. Aha geliyor. Geliyor. Dur la orada. Öyle şey yok. Dur la. <laughs> Yokmuş tavam. Tava atacaktım. Bom. <laughs> Yumruğu attık abi. <laughs> Son adama da güzel bir yumruk gitti. Bu da güzeldi. İyiydi iyiydi, güzeldi. Hem eğlendim hem böyle sağlam maç oldu yine. Ha bir de bir önceki videoda rank konuşmuştuk, onu göstermemiştik. Arkadaşlar yani sezon yeni açıldı. Bugün sezonun dördüncü günü sanırım. Ayın yirmi iki sıfır bir. Yani ayın yirmi ikisi sezon dört gün oldu. on sekizinde açılmıştı. Lig Elmas ikiyi biliyorsunuz yani. Tamam bot ligi, bot ligi de sezonun başında bot ligi değil. Sezonun başında herkesin ligler yüksek oluyor yani ligler düşük oluyor. İyi oyuncular da burada olmuş oluyor. Ama hep bot geliyor. Çözemedim. Saatte yine saat dokuz, dokuz yirmi geçiyor. Bir anlam veremedim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Daha doğrusu maçımız bu şekildeydi. Güzel maçtı. Ben eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Bize destek olmak için kesinlikle videoya like atmayı, abone olmayı ve özellikle yorum atmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler. Başka bir videoda veya yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.